Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hadi bakalım, bugün Aslan Burcu diyeceğiz sevgili aslanlar. Rumi destesiyle Şubat ayında seni neler bekliyormuş, buna bakacağız Aslan Burcu. Evet, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım dinleyebilirsiniz. Ancak niyetime abone olan, beğeni atan ve yorum atan arkadaşlarım dahil. Evet, sizlerin niyetine diyerek kartlarımı karıştırıp başlıyorum sevgili Aslan Burcu. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız yardımlar da sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal'dan paylaşıyoruz, görebilirsiniz. Evet sevgili Aslan Burcu'm, kişisel danışmanlık isteyenler Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Genel enerjilerine baktığımda merkezde bir ay verdi arkadaşlar. Ee, ama ay kartı hani e, diyor ki hislerine güven, tamam sezgilerine güven ama bazı konularda yanılıyorsun diyor. İçgüdülerine güven, iç sesine güven ama bazen çok öfkeli olduğun, çok kızgın olduğun durumlardaki iç sesine güvenme. Çünkü orada bir yanılgı var dedi. Ee, içinde bulunduğun durum seni biraz sıkmış olabilir. Negatif düşünüyor olabilirsin. Buna birazcık dikkat et. Ee, duaların var ve burada diyor ki o dualara güvenmen gerekiyor. Çünkü e, bir şifalanma döngüsü içerisindesin Şubat ayında. Dualarının kabul olduğu dönem içerisinden geçiyorsun. Şansının bahtının açık olduğu dönem içerisinden geçiyorsun. Ağzından çıkan kelimelere dikkat et. Her çıkan kelimenin gerçek olduğunu yaşayabilirsin bu süreçte. Ee, ve burada diyor ki lütfen dönüşüm içerisine giriyorsun ve bu dönüşüm senin yeteneklerini ortaya çıkartacak. Sen de bunların farkına var ve yeteneklerin doğrultusunda içinde bulunduğun mevcut koşullarda gelişmeye çalış. Çünkü bazı kapılar sana açılacak olarak gözüküyor. Evet, klasik tarotumla devam ediyorum bakalım. Asa onlusu, mahkeme, kılıç şövalyesi, güç, asa sekizlisi ve para dokuzlusu. Şimdi sevgili aslanlar, burada bir rahatlık var. Ee, rahat bir karakter var. Ya da sensin yani, burada bir dişil enerji. Beni izleyen dişilse dişil enerji. Rahatsın, bir konuda çok rahatsın. Ama burada diyor ki e, ani gelen bir habere dikkat et. Ani gelen bir haberle tedirgin olabilirsin. Ani gelen bir haberle bir kaos içerisine girebilirsin. Yüküne yük eklenebilir, buna dikkat et. Mahkemelik bir durumun olabilir. Ya da böyle bir süreç yaşadıysan eğer, e, mahkemelik bir sürecin olabilir dedim ama böyle bir sürecin varsa, mahkemelik bir durumun varsa e, bu süreçte karşı tarafla çok fazla diyaloğa girmemeye çalış. E, Davalı olduğun, davacı olduğun kişiye çok fazla diyaloğa girmemeye çalış. Eğer benim gerçekte bir mahkemem yoktur diyorsan, o zaman da burada diyor ki e, gelecek olan haberde karşındaki insanla tartışma içerisine girmemeye çalış. Neden? Çünkü burada haksız olduğun taraflar var Aslan Burcu'm. Eğer ki haksızlığının üzerine konuşmaya, savunmaya güçlü gibi durmaya devam edersen yüküne yük eklenebilir. Buna birazcık dikkat etmen gerekiyor. Çünkü gelen haber senin aleyhinde olabilir. Ne yapman gerekiyor bu süreçte? Biraz sessiz kalman gerekiyor. Sessizliğini korumaya çalış ki kazanan taraf olasın dedi burada. Devam ediyorum arkadaşlar. Kupa ikilisi, para üçlüsü, kupa dörtlüsü, para kralı, yıldız kartı, para şövalyesi. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu kısımda uyumlanan sevgili aslanlar, bakın çok güzel. E, güzel olan nedir? Bir kutlama sizi bekliyor arkadaşlar. Ama burada bir kişiden alacağınız bir destekle e, bir dileğinizin gerçekleşmesi söz konusu. Para kralı der ki e, güçlü, maddi anlamda güçlü ya da konfor alanı olarak güçlü bir karakterden bir destek alacaksın. Bir dileğin var. Derin düşünceler içerisindesin. Ee, bu düşünceler içerisinde bu kişiden gelecek olan destek sana sürpriz de olabilir. Ya da böyle bir kişi var ama çok fazla yardımcı olacağını düşünmüyorsun. Desteği sürpriz olabilir. Ee, ya da sana vaat ettiği bir destek de olabilir ama burada diyor ki işte o vaat ettiği şey gerçekleşecek. Ve senin dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Ee, ve hemen akabinde bir kutlama seni bekliyor olarak gözüküyor. Ee, bu durum maddiyatla ve işle alakalı arkadaşlar. Aynı zamanda bir kişi var burada. Planlamış, programlamış, eyleme geçecek ama bir türlü geçememiş. Ee, kafası çok karışık. Çok fazla düşünce içerisinde. Ama Para Şövalyesi diyor ki eline geçecek küçücük bir fırsat, küçücük bir fırsat ve küçücük bir bahaneyle seninle iletişimi kuracak olarak gösterdi. Dileğin bu da olabilir. Çünkü yıldız kartı çok yönlü bir mutluluktan bahsediyor. Bakın hem yukarıda hem aşağıda gökkuşağı. İki dilek de arkadaşlar olabilir. Bu iki dilek biri maddiyat, birisi aşkta olabilir. Ama önümüzdeki süreçte bu kafası karışık kişiyle bir diyaloğun olacak. O da rahatlayacak bu konuşmanın sonunda. Sen de rahatlayacaksın diyebilirim. Evet, peki sevgili aslanlar, Rumi bize ne söyleyecek bakalım.
Arkadaşlar izlenmeler gayet güzel ama abone, e, beğeniler çok düşük. E, beğeni atan arkadaşlarıma, yüksek beğeni atan arkadaşlarıma şifa olsun. Kim o beğeni tuşuna dokunuyorsa şifa olsun şu Rumi'den gelen mesajlar. Neden? Çünkü ben burada hasta hasta gerçekten gırtlak patlatıyorum, konuşuyorum. Hani bir beğeni tuşuna basmak zor değil. Ücretsiz bir eylem bu arkadaşlarım. Köşenizde oturup da bencilce böyle bir şey yapmazsınız diye düşünüyorum. Çok güzel yapan arkadaşlarım var. Bire bin şifa olsun. Yapmayanlara da şifa olmasın. İzlemesinler yani, benden gelecek bir şifa yoktur onlara. Aslan burcum, bakın kartınızı da verdi sevgili aslanlar. Sebat, güçlü bir karaktersin. Ayakların yere sağlam basıyor, özgüvenin yüksek. Ama dışarıya karşı böylesin. İçten içe kendini ezdiğin, içten içe kendini küçümsediğin, içten içe kendi kendine, kendini değersiz hissettiğin bir zamandan geçiyorsun. Birilerine merhamet etmişsin, birilerine acımışsın. Şu an kendine acınacak halde gibi hissediyorsun. Ama burada diyor ki bu senin hissiyatın. Sen böyle görüyorsun. Ama dışarıdan bakıldığı zaman gerçekten e, güçlü ve e, karşısındaki insanı fetheden bir karaktersin. Şimdi burada kendini tam böyle sıkışmış hissettiğin yerde beklediğin bir haber geliyor. Çok güzel bir haber geliyor. Ve gelen haber aslında diyor ki artık sevinebilirsin. Artık sevinme zamanı. Çünkü gelen haberle kalbinin kapısı çalınacak dedi. İşte sen galiba aklındaki kişiyle alakalı iletişim kurduğunda kendini seven, iletişimsiz kaldığında kendini değersiz gören bir tarafın var. Çünkü burada diyor ki kalbinin kapısı açılıyor. Ondan sonra kendi kıymetini bilmeye başlıyorsun. Evet, ben çok değerliyim demeye başlıyorsun dedi. İşte merak etme Aslan Burcu'm, o haberde zaten geliyor dedi. Evet, aldım kabul ettim diye yorumlarda mühürleyin güzellerim. Devam ediyorum. İkinci ay kartı aslanlar. Bir konuda yanılıyorsunuz arkadaşlar. Hangi konuda? Sevdiğim konusunda. Aşk konusunda. Evet, değneklerin yedilisi diyor ki tutkulu bir aşk var. Kavgayla devam eden, gürültüyle devam eden, hırpalanmayla devam eden. Çünkü ejderhayı gösteriyor. Tutkulu bir sevgi var. Ama burada sizin o kişiye karşı da bazı kuruntularınız var. Yanlış yöne baktığın için yanlışı düşünüyorsun.
Yani şu kafandaki kuruntuları at, yanlış yöne bakmaktan vazgeç. Aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor kadehlerin ası. İşte e, değneklerin altılısı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır dedi. Bu iki kart bana diyor ki aşk konusunda ben yapmış olduğum bir adak varsa ya da beklemiş olduğum birisi varsa merak etme, bak geliyor. Adaklarını da yerine getirme zamanı. Sonrası senin için üç vakte kadar kutlama. üç gün üç saat olabilir. Sonrasında seni bir kutlama bekliyor sevgili Aslan Burcu'm. Evet. Dinarların beşlisi, keşiş, kadehlerin içi olanı, dinarların dörtlüsü, kılıçların altılısı ve dinarların yedilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan Aslan Burcu'm, yokluğunu çektiğin ya da yoksunluğunu çektiğin birisi var. Ama burada ee, bu yokluğunu çektiğin kişi aslında senin için geçilmez bir kale. Şu an seni beklemede ama sen bunu bilmiyorsun. Bir iletişim yok olmayabilir aranızda. Ve sen sadece onun yokluğunu çekerek kendi kendine acı çekiyorsun. Burada diyor ki kendi kendine ışık olur musun Aslan Burcu'm? Kendi kendine kandil olur musun? Hani bu empati yapmaya çalışabilirsin, adım atabilirsin belki. İlk defa söylüyorum, ben normalde beni izleyen tarafa adım atmayın derim ama adım atabilirsin belki. Dönüşü güzel olabilir. Ee, çünkü ait olduğun yere gidişin var arkadaşım. Ait olduğun yerde değilsin. Ait olduğun yere gidiş var. Karşı taraftan da bir eylem gelebilir. Ve burada dinarların yedisi diyor ki erteleme. Ne olursa olsun hayatı erteleme. Yarın deme, nice yarınlar geçti. Erteleme ki kazanacaksın, o yol sana açık olarak gözüküyor dedi. Peki arkadaşlar, ben ne yapmalıyım diye soralım şimdi. Haydi bakalım, beğeni atanlara, yorum atanlara şifa olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki üzüntü hali içerisindesin. Bir üzüntün var, tamam. Kendini yatış, yatıştırmak için kendi köşede çekilmiş olabilirsin. Şu an o köşede olabilirsin ve baktığında, gördüğünde seçtiğin yol sanki çıkmaz sokak. İletişim yok, irtibat yok, beklenti var, çözüm yok. Kendini çıkmaz sokakta gibi hissediyorsun. Ama burada diyor ki artık kabuğundan çık. Artık kim ne der demekten vazgeç. Kendin olmaktan, kendi isteklerini ifade etmekten korkma. Kendini bundan mahrum bırakma. Eğer bunu yaparsan kazançlı olacaksın. Rumi'de de aynı işareti verdi. Burada da aynı işareti verdi. Kim ne der diye düşünmekten vazgeçmen gerekiyor arkadaşım. Ee, üzüntülerini yatıştır, sakinleş. Sonrasında istediğin gibi isteklerini dile getirmekten kendini mahrum etme. Sonrası senin için kazanç olacak. Şu an kendini çıkmaz sokakta hissediyor olabilirsin. Bu yanılgıdan kurtulman gerekiyor dedi.
Evet sevgili aslanlar, beğenen arkadaşlarıma, yorum atanlara şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.